Hepinize selam. Bugün yine LoL oynuyoruz ve bu maç biraz Lulu kalkanından bahsedeceğim. Lulu'nun E yeteneği takıma kalkan, rakibe de hasar veriyor. Skill'i tutturması çok kolay. Görünürde öyle ama bazı durumlarda o kadar kaçırılabiliyor ki oynamayan onu göremeyebilir. Ben de öyle bazen bir süre ara veriyorum, oynamıyorum. Biraz ara verince de E atamaz hale geliyorum. Aslında şöyle E'leri mesela refleksen de atman gerekiyor bazen. Bir de şey sıkıntısı oluyor. Minyonların içerisindeyse karakter, yani kendi minyonlarımız da buna dahil, rakibin minyonları da dahil. E'yi kaçırabiliyorsun, misleyebiliyorsun. Bu karakter bile pratik yapmak gerektiriyor. Biraz onu unuttuğunuzda hesabını soruyor. Gidelim artık gel. Karşımızda kim varmış? Xerath ve Viktor. Oo, rakibe bak. Ve Zeri o kadar <laughs> geç geldi ki minyonları kaçırdık. İnsanların niye atmayı unuttuğunu da söyleyeyim. Adamı nasıl dürtsem, adamı nasıl rahatsız etsem diye düşünürken buff atmayı unutuyorlar. Dikkat etmiyorlar çok. Biraz odaklanmak lazım. Birazcık E'yi güzel zamanda atabilmek için E'yi atmayı düşünmek gerekiyor. Ama genelde Lulu'lar dürteyim, rahatsızlık vereyim, takımı öne geçirmeye çalışayım derken E vermeyi unutuyorlar. Mesela böyle bir kompta adamları dürtmem pek bir şey kazandırmayacak. Güzel 2 kill toplamışlar. Amacımız Lulu alıp da karşı takımı çok poklamak ve geri düşürmek ise farklı şampiyonlara yönelmek lazım. Çünkü Lulu biraz daha buff'a odaklanmaya ihtiyaç duyulan bir şampiyon. Duruma göre yine dürtebiliyorsun. Bu aralar ben de biraz oyunu ağırdan alıyorum. Çünkü böyle üst üste sürekli hırslanarak oynadığında çok çabuk kaybediyorsun. Bazen de kalkanı atarken biraz tahmin ediyoruz. Karşı takımın skill atmasını beklemeyebiliyoruz. Çünkü timing tutmuyor bazen. Tahmin ederek atıyorsun ya da senin ADC'nin dodge'layıp dodge'layamayacağını bilemiyorsun. Yani aslında sorun adama E atabilme refleksimiz değil. Çevresindeki çoğu şeye Lulu E'sinin gidebilmesi işi zorlaştırıyor. Sanki böyle FPS oyununda vuruşu kaçırmak gibi bir şey. Bak kötü attım. <laughs> Bu refleks ama. Bu arada FPS demişken farklı bir oyuna başladım. <laughs> Bu sefer bana attı.
Bir ona dayak yiyişimize bakar mısın ya? <laughs> Dayak yedik, yeter artık, vurmayın. Siz neler oynuyorsunuz? Ben atarım. Ha, sen attın, tamam. Pot almıştım neyse ki. Ben daha yeni gelmiştim. Başıma neler geldi. Hop. Hop. <laughs> O kadar da değil yani. Siz de yarı candım. Ona bir var bir şeyim. <laughs> Bot lane gerçekten çok zor bir yer. Bazen. Ama hani bot lane'deki oyuncular için değil. Genel olarak diğer lane'deki oyuncular için de bot lane zor bir yer. Oynanması açısından. Ve şu çocuk çok rahat bir şekilde burada gezebiliyor. Syndra da gelse keşke. En azından ölmedik. Sadece Pantheon ölmüş <laughs> oyun boyunca. 4'e 2. Cici diyor. Bir kere öldüm, bir şey olmaz. Bir tane araba sürme oyunu var. Hem böyle ehliyeti olmayanlar için çok güzel. Onu oynuyordum. Ve park etmeye falan çalışıyorum ama gerçek hayatta araba kullanmak daha kolay <laughs> bence. Ve Valorant'a başladım. Aslında zaten oynuyordum daha önce. İşte şöyle 20 level'a falan kasmıştım. Ama arkadaşlarla giriyorduk. Hani pek bir şey öğrenmemiştim. Uzun süre sonra da başladım. Şu anda şey gibi aslında antrenman modunda dodge atma antrenmanı yapıyoruz. Ben ne olur ne olmaz ultimi bastım. Keşke basmasaydım. Pantheon'a atardık. Neyse miydi zaten. Oh. O an refleksen kendime attım ya. Yapabilecek bir şey yok. O kadar hızlı başkasına E atmam mümkün değil pek. 1300 itimin bitmesine 50 gold kaldı. Bunlar zaten ejder tarafını oynuyor. Ben de beklesem mi beklemesem mi ya da ayakkabı alayım önden. Bunu alayım. Gideyim direkt yardıma, beklemeyelim. Bizim Zeri base atacakmış. O yüzden şöyle bir deneyeyim dedim. Geliyorum.
Kaç kaç. Buraya gelsene.
Ben de bu aralar taramalı.
<laughs> Neden kaçmıyorsun ki?
Yapacağınızı şey ya.
Adamın önünde Irelia var. Nasıl gelecek ki? Sonra şeyi fark ettim oynadıkça. İşte aslında daha önce biraz oynamıştım ama yine böyle ilk başladığımda uzun bir süre oynamadığım için ilk defa başlıyor gibiydim. Zaten 20 level'a falan ancak kasmıştım. Hani dereceli maça falan girmiyordum da. Bir şeyde acemi olmak o kadar zor ki ve bunun farkındaysan.
Bırakın lan beni.
Şimdi LoL oynarken ben acemi olduğumun hiç farkında değildim. Oynuyordum ama Valorant'a başladığımda acemi olduğumu hissediyorum. Hani biraz mantık biraz benzer olduğu için hata falan yaptığında anlaşılıyor. Acemi olmak gerçekten çok zor ve sinir bozucu bir şey. Çocuk olmak çok zor bir şey. Yani çocukken de mesela hayat çok zor bir şey. Yani sürekli yeni şeyler öğreniyorsun. Bebekken, çocukken. Hiçbir şey bilmiyorsun. Yapmaya, uygulamaya çalışıyorsun. Yani elini kolunu bile yönlendirmesi çok zor yani. Annem şey demişti, ona çok <laughs> güldüm. Çocuk olmak hiç kolay bir şey değil diye. İrelia geliyor. Bak hiç ses yok. Bir de sürekli şimdi normal maç oynuyorum. Sürekli çocuklar geliyor. O başlayalı 3 gün olmuş. Adam işte kaç, 100 kaç level bilmiyorum. Hani bizim üzerimizden ego kasıyor. İşte siz demirsiniz, siz şöyle. Ben demir değilim. Ben başlayalı 3 gün oldu. Adam AFK. Onları biraz öğrenelim ve baştan da onu geliştirelim. Hem böyle ileride başka bir FPS oyunu çıkarsa ona da bir hazırlık olur. Çünkü benim hiç FPS geçmişim de yok. Çok kötü girdin ama. Sıçrayla girebilirmişim. Girip beni kesecek. Tamam. Bu ulti açmış. Ne ara açtın? O kadar kaos var ki şu an. Bir de ben Valo'dan geldim. Beynim yandı. Irelia pek iyi değil galiba. Aatrox da iyi durumda değil ama biz niyeyse hani çok zorlanıyor gibiyim. Sanki kötü bir maç geçiriyormuş gibi hissediyorum ama aslında hiç kötü gitmiyor maç. Bu hissin sebebini anlayamadım. Herhalde biz oyun <laughs> oynayamıyoruz ve ölmemişim bile yani. Ne vurdun gerçekten, ne kadar güçlü yani. Güzel.
Nice. Çok güzel. Bu maçı tatlı bir şekilde winledik mi o zaman? <laughs> Ben böyle bir şeyler anlatırken maç kazandık. Takımları gerçekten sıkıntılı ama koridorda bizi çok kötü dövmüşlerdi yani. Ölmedik. Gerçi ben hala ölmedim. Ama dayak yiyordum. Ben ölmedim ama çok dayak yedim. <laughs> Ölüm gibi bir şeydi. Ama kimse ölmedi işte. Bir base dönüp itemlerimi alayım. Bak şöyle bir 50 goldluk 100 goldluk bir bekleyiş demiştim. Kaç gold birikmiş. Daha hala para var. Harca harca. Ne oluyor? Tamam, ikisi halletti orayı. Atakan'ı da aldık böylelikle herhalde. Mesela ben diyorum ya işte böyle acemi hissediyorum kendimi, bayağı zor geliyor falan diye. İnsanlar hani acemi oldukları çok açık ve net belli bir şekildeyken acemi olduklarını fark etmiyorlar. İşte onlar eğleniyor bence. Asıl keyfi <laughs> onlar alıyordur diye düşünüyorum. Bu arada kayda aldım mı diye bakıyorum da bir gün şey olacak diye ödüm kopuyor. Dünyanın en güzel şeyi olacak maçımda. Ama ben videoyu almayı unutacağım. Sonra onu bir fark edeceğim. Çok kötü bir şey ya. Başına gelen insanlar vardır eminim. Ben şu an kime ne atacağım onu bilmiyorum. Gerçekten <laughs> zorlanıyorum şu an. Gitsem mi kalsam mı, böyle bir yarıda arada kaldım. Kararsızlık kötü bir şey. En kötü karar. Kararsızlıktan iyidir demişler. <laughs> Kaçsaydım iyiydi yani. Ya da vaktinde girseydim belki ölmezlerdi. R için 6 saniye. Baitle diyor yani. Öyle mi? Gel sen. Aa, çok iyi. Ben niye onu ulti bastım? Ben bir kere ölmüşüm bu arada. Nasıl öldüm? Ha, hatırladım tamam. Kararsız kaldığım an ölmüştüm. Ya bir kere öldüm. Onda da böyle yarım öldüm. Bence oraya buçuk yazmalılar. Aa, adam yok. <laughs> Neyse cici.
Kapat lan bilgisayarı.